Kampanyamızın adı e, Güvenli Bir Yolculuk için Emniyet Kemeri kampanyası. İl merkezinde bu kampanyaya gerek valimiz olsun gerek emniyet müdürümüz olsun sahip çıktılar. Kendileri dahil emniyet kemeri kullanarak kolluk kuvvetleri, polis ve jandarma dahil onlara da emniyet kemeri kullanma talimatı vererek biz bu işe il merkezinde başladık. Bu kapsamda yaptığımız önce öncelikli uyarma denetimleri, daha sonra ceza işlem uygulama denetimleri şeklinde devam ettik. yüzde on dokuz olan Samsun'da emniyet kemeri takma oranımızı yüzde altmış dokuza kadar çıkarttık.
Kaymakamımızı koruyalım diyor. Kemer taktıralım diyor. Bir kemersiz istersen zarar ha.
Kafa, kafaya dikkat ederseniz şeye yaslanıyor. Çok yavaş olmasına rağmen. Dur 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 dur. Gördüğünüz gibi öbür koltuktan.
Ya bunu söylemedim mi?
<laughs> İyisiniz inşallah.
İyi iyi iyi, hiç problem yok. Ha.
Buyurun, buraya mı alalım? Yoksa <laughs> kemerle.
Bir de kemerle mi döndüreceksin?
Evet, siz bilirsiniz. İsterseniz inebilirsiniz. Siz de.
Yok ya, kemerle dönelim ya. Altımız üstümüze çıktı. Arkadaşlar şimdi beş kilometre hızla e, söylüyor. Evet evet, ufak bir kaza atlattık. <laughs> Başkanım hiç, hiç tavsiye etmem yani.
Şehir içlerinde altmış kilometreden sonra ölüm ihtimali çok fazla.
Çok yüksek. beş kilometrede ne hale geldik yani. Ben böyle olacağını tahmin etmiyorum. Altımız üstümüze geçti. <laughs> Aman arkadaşlar. Herkes kemerini çok sıkı bağlasın. Hem de kontrol etsin yani. Sıkı bağlandı mı bağlanmadı mı diye. Sizden tavsiye, benden tavsiye sizlere. <laughs> Evet, çatıdan düştük çünkü.
Bunu yok, fazla titretmedik. Bunun bir de sallanması var zaten.
Sallanması var ha.
Şimdi salla onu, öbür taraftayken salla onu. Öbür taraf.
Peki. Peki, hayırlı yolculuklar diliyorum. Güvenli yolculuk için emniyet kemeri şart biliyorsunuz.
Emniyet kemeri takınız uygulaması. Siz zaten takmışsınız. Ama size gene broşür veriyoruz.
Hadi hayırlı yolculuklar. Unutmayın kemeri. Merhabalar, kolay gelsin.
Evet.
Takıyoruz değil mi kemerleri?
Herkes, herkes kemerli geliyor ya.
Aha. Peki. Hadi. Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı günler.
Kolay gelsin.
Bak, şehir içerisinde emniyet kemeri takma mecburiyetiniz vardır.
Tamam baba, servis lazım. Yoğurt süt veririm dedim işte.
Yok yok o, o problem. Bak şimdi şimdi şuradan çıktım.
Tamam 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 takacağım, tamam söz. Takıyorum da.
Ee, hemen çıkmıştım bilmiyorum ama Avrupalı emniyet kemeri takmadan, emniyet kemeri takmadan kornaya basmıyor, tamam mı?